Merhaba, adım Ayaz Aşçı. Ülkü İlkokulu'nda okuyorum. üç D sınıfındayım. Yapay zeka takımının üyesiyim. Teknofest'te olmaktan mutluyum.
Merhaba, adım Mert Fırat. Ülkü İlkokulu üç D sınıfı öğrencisiyim. Ee, Yapay zeka takımının üyesiyim ve ayrıca Teknofest'te olduğumdan dolayı çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Mustafa Kuzugüdenli. Ülkü İlkokulu üç D sınıfı öğrencisiyim. Yapay zeka takımının kaptanıyım. Ülkemizde on binlerce engelli öğrenci eğitim görmektedir. Bu öğrenciler doğada yapılan ders etkinliklerine katılmakta zorluk çekmektedir. Biz de projemizde bu zorluğa sanal gerçeklik uygulamaları ile çözüm bulduk. Doğa etkinlik, doğa etkinlik konulu üç yüz altmış derece video çekeceğiz. Bu videoyu sanal gerçeklik gözlüğü ile iz, izlenebilir hale dönüştürüp engelli öğrencilerimizin hizmetine sunacağız. Ayrıca dijital bir kütüphane kurarak e, projemizi e, yaygınlaştıracağız. Teşekkür ederim.